Dostlar selam. Biz bugün Kadir, ben, Baki Eymir'e gidiyoruz. Bernik tatilde olduğu için bugün bize katılamıyor. Ben de Kadir'e <laughs> Bernik'in motoru verdim ve N iki yüz elliyi ben aldım. Bu motordan mı alayım yoksa tekrar Dominar mı alayım karar veremediğim için bir daha denemek istedim bu motoru. Hem de sizlerle paylaşmak istedim deneyimlerimi. Motor yüz doksan bir kilometrede hala. <laughs> Sesi falan yani Dominar gibi tatlı. Kontrol de çok güzel yani. Bu motoru Dominar'dan daha çok sevdim ben. Tek kişi olmuş olsaydım bu motoru hiç düşünmez alırdım. Ama iki kişi seyahat ettiğimiz için motordan emin olamadım. Bugün tekrar bir denemek istedim. Kadir arkada kaldı, yokuş çıkamıyor. Ben analog göstergeleri seviyorum, böyle saatli göstergeleri. O yüzden bunun göstergesi hoşuma gidiyor. Yani benim Bajaj'da da olsa isterdim. Baki bir şey diyor.
Yolumuza çıkmamalı.
Niye?
Şeyden gidelim. Buran abiyle çıktığımız yer var ya.
Ha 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 tamam gerek. Aa. Berna'ya bundan al diyorum ama almıyor yani. Bunun tarzını sevmiyor. O daha çok N K iki yüz elli istiyor. Ben bunu beğenmedim diyor tipini. Ben de diyorum ki bunun tipi gayet güzel. Sen neyini beğenmedin? Ben çok beğendim bunun tipini. Naked al-, alacak olmuş olsam net bu motoru alırdım. C F iki yüz elli kullanmış biri olarak söylüyorum. Daha dengeli. Şöyle yapalım. Heh. Daha dengeli bir motor. Yani şu oyuncak gibi geliyor. yirmi kilo daha hafif Dominar'dan. Su soğutmalı değil. O dezavantajı var. Dominar altı vites, bu beş vites. Bir de o dezavantajı var. Ama sürmesi mürmesi inanılmaz keyifli bir motor ya. Ben çok beğendim bu motoru. Acaba buna bir cam taksak nasıl olur diye düşünüyorum.
Güzel gidiyor ya, fena değil. Dengeli de. Kadir ve Bakiş'i bekleyelim. Yani Dominar'da elleri bıraktığın zaman sağa gitmesi bunda yok. Onu yeni motorlarında çözdüler mi bilmiyorum. Bu motorun en güzel yanı titreşimsiz olması ya. Yani şu motor gerçekten bakın, hiç kullanmayan varsa denesin. Eşinde dostunda falan olan varsa çok başarılı yapmışlar ya. Yani birkaç eksiği var. Mesela su soğutmalı altı vites olmuş olsa bu motor e, N K'nın esamesi okunmaz. Ama işte onu da yaptıkları zaman tabii ki Dominar'ı satamayacaklar. Satış stratejisi yüzünden yapamayacakları için falan değil. Dominar dediğim gibi yirmi yedi beygir, bu yirmi dört beygir. Dominar yirmi yedi beygir, bu yirmi dört beygir. Salaklar niye oradan gitti? Anlamış değilim. Bir de Dominar'dan daha fazla direksiyonun tur çapı var. Ya bunlar nereden gittiler? Ne yaptılar? Niye böyle bir şey yaptılar? Anlamış değilim ya. Tuhaf. Vallahi. Ya arayamıyorum da ya. Yani beni beklemeden neden gidersiniz ki? Neyse. Ben gidip orada beklerim. Motoru bence tam yeni başlayanlar için ideal. <laughs> Ya yerim seni. Motor tam yeni başlayanlar için gerçekten ideal. Sebebini anlatacağım şimdi. Bu motor Dominar'a göre daha dengeli bir motor. Ve e, Dominar'a göre daha hafif bir motor. Burada size ne gibi artılar karşılar Dominar'a karşı? Yani ben Dominar konusunda tecrübeli sayılabilecek seviyedeyim. üç kere Dominar aldım.
Hepsi de iki yüz ellilikti. Dominar iki yüz elli mi bu mu derseniz yeni başlayanlar için kesinlikle bu. Hafif. Vites göstergesi var. Ee, İlla ki düşecek bu motor. Yeni başlayanlar için söylüyorum. İlla ki düşecek. Yan yattığında şu oldu bu oldu dememek için ve Dominar'ın parçası Bajaj'ın en pahalı parçası olan motor olduğu için bir aynası bin beş yüz lira falan. O yüzden hiç o motoru böyle yeni öğrenip parçalamaya gerek yok. Bu motorla öğrenin. Bu motorla üç bin beş bin kilometre tecrübe yapın. Yani bu sizi aldığınız diye bu sizin kardeşiniz olacak, <laughs> bir daha hiç satamayacaksınız diye bir şey yok. Alın, kullanın, tecrübe edin. Daha sonrasında beş on bin kilometre tecrübe ettikten sonra satın. Dominar iki yüz elli, dört yüz artık tecrübenize göre belki size yeter, bu kalır. Ama bu kesinlikle, eee, yeni başlayanlar için alınabilecek bir motor. C F Moto'yla karşılaştırdığım zaman ne gibi artıları var onu da söyleyeyim. C F Moto'da mesela Allah göstermesiniz düştünüz. Benim otoparkta motorumu düşürdüler. C F Moto'nun iki yüz elli N K'sı vardı bende, iki bin yirmi iki model. yirmi bir model. Ben o N K'yı, e, Ağustos ayında, iki bin yirmi birin Ağustos ayında sattım. Sebebi de motorun hiçbir parçasının olmayışı. Yani gerçekten böyle bir problem vardı o dönem. Hala var mı bilmiyorum ama kullananların olduğunu söylediğini söyleyebilirim. Süspansiyonlar da iyiymiş, test etmiş olduk. Sudan nefret ediyorum ama akmış maalesef. Yani farkı şu. Siz mesela motorla kaza yaptığınız zaman illaki bir parçası kırılacak. Onu düşünün. Yani motor olduğu yerde düşürdüler benim motorumu. Far, e, şey, debriyaj manetim kırıldı. Koruma takozum olmasına rağmen yine grenajın ufak tefek çizikler oluştu. Olduğu yerde düştü bir de gerçekten. Daha önce hiç düşmesi yoktu motorumun. Ya motorun, e, debriyaj manetini bulamadım. Başka bir parça da takmak istemedim. Çünkü ben orijinal parçaları kullanmayı seven bir insanım. Zaten orijinalin dışında da manet bulamamıştım o dönem. Şu an var mı bilmiyorum. Ya böyle saçma sapan bir şey oldu. Ben onu manetsiz satmak zorunda kaldım.
Manetsiz sattım. Yani maneti kırık şekilde sattım. Alacak kişiye de söyledim. Orijinalin fiyatı bu. Ben bunu servisten istedim. Ben senden bunu düşüyorum. Yani bunu kendin yaptır. Benim bunu bekleyecek vaktim de şeyim de yok. Önceliğiniz bu olsun arkadaşlar. Bundan daha büyük bir şey de olabilirdi. Atıyorum e, vites pedalı kırılabilirdi. Arka fren pedalı kırılabilirdi. Yani anladınız mı? Motoru kullanmanıza engel olacak bir şey de olabilirdi. Ve altı ay bu parçayı beklemek zorunda kalabilirdiniz. Bizler bu motorları sürmek için alıyoruz. Sürdüğümüzde de e, bu tarz şeyler başımıza gelebilir. Önemli olan şey bu tarz şeylerin başına geldiğinde ne kadar az zararla atlatabilmemiz. Yani sonuç olarak yeri geliyor Honda'da da parça beklediğiniz oluyor. Yamaha'da da parça beklediğiniz oluyor. Bunlar doğru. Ama bunlar büyük parçalar. Her gün değiştireceğiniz parçalar değil. Yani her gün değiştireceğim parçalar, her dakika kaza gelse başına bir şey olduğunu değiştirebileceğiniz parçaları da eğer bekliyorsanız o motordan hayır gelmez. İsterse dünyanın en yakışıklı motoru olsun, isterse olmasın. Ben o motora binemedikten sonra. Yani kazayı da düşünün. A- atıyorum mekanik bir parça bu. Bunun garantisi var. Okey, garanti veriyorlar. Benim ekranım bozuldu. Garanti veriyor adam. Ekran komple gitti N K'da. Diyor ki tamam, garantiden değiştirelim. Ne zaman diyorum? Kafa sallıyor, bilmiyorum diyor. Anladınız mı? Bu motorda böyle bir şey yok. Hepimiz ee, maalesef ki ikinci, üçüncü motorlara sahip olacak insanlar değildir, değiliz. Bu olmazsa öbür motorumu kullanırım diyecek ekonomik şartlarımız çoğumuzun yok. İnşallah olur ama maalesef ülkenin şartları belli. Bu şartlarda alabileceğiniz en mantıklı motoru almaya çalışın. Yani bence alınabilecek en mantıklı markalardan birisi Bajaj. Fiyat garantisi var. Sizi de koruyor. Sıfır motora binme şansınız var. Kara borsa değil. Yani N K kara borsa. Adamlar iki bin yirmi bir N K yazmışlar, yüz kırk bin lira para. Sıfır ne kadar? yüz on dört, yüz on beş, yüz yirmi. Yani en son fiyat listesini hatırlamıyorum ama bu fiyatlardı. E, şimdi ne anladık o işten? Honda da aynı şekilde fiyat listesinin üstünde en az otuz bin kırk bin lira değişiyor sarı sitelerde. Sıfır motorlarda. Yani o yüzden gidip de parçalanmanızın anlamı yok. Yakışıklı mı? Bence yakışıklı makine. Tarz, işte atıyorum görünüş kişiye göre değişir. Kimi beğenir kimi beğenmez. Ama kaliteli bir makine. Size bunu söyleyebilirim.
Kütükleri olsun, frenleri olsun, motorunun titreşimi olsun, gerçekten kaliteli hissettiriyor. Yani öyle e, Çinli algısı yaratmasın. Ya ben C L iki yüz elli denedim, Honda'nın yeni çıkarttığı motorun. Bundan daha fazla titriyor. Motorun satış fiyatı, liste fiyatı yüz doksan dört bin. Şimdi yüz doksan dört bin lira verdikten sonra iki yüz ellilik bir makineye binip bir de yüz doksan liste fiyatından bulursanız. Şu anda çoğunda yok. Olan da alan da sarı sitede işte daha pahalıya satıyor. Ha, tabii ki biri Honda biri Bajaj okey, ama bunun da artık kalır yanı kalmadı. Eskisi gibi değil. Gerçekten bak C F de kaliteli motor. Ben C F asla kötü demiyorum. C F'nin satış sonrası çok kötü. Distribütörü U M A. U M A ilgilenmiyor daha. Ya ben bu problemleri yaşadığım için size anlatıyorum. Bu motor N K ile kıyaslanmaz. N K ile tercih edilecekse kesinlikle bu. Dominar'la tercih etme konusunda ben fikrimi söyledim. Kalite, gidiş, görünüş, işte, e, duruş anlamında kesinlikle Dominar. Okey. Ama yeni başlayacak biriyseniz bu motor size fazlasıyla yeter. Fazlasıyla. Kafa tasarımı bence Dominar'dan daha güzel duruyor bu arada. Bunu da söyleyebilirim. Bu benim fikrim. Frenleri de güzel. Burada önemli olan şey işte mantıklı karar verebilmek. Sizin kullanım tarzınız nasıl? Yani her gün her yıkamada ekranın bozulacak diye ekrana poşet geçirmek mi istiyorsunuz? Yoksa o motorun kalitesine, işte arkasındaki firmaya güvenip gönül rahatlığıyla mı yıkamak istiyorsunuz? Ben her yıkadığımda N K'nın ekranına poşet geçiriyordum. Ben poşet geçirmeme rağmen ekranım bozuldu mesela. Bu arada bizim deliler nerede? Şuradan bir deneyelim bakalım. Girelim. Durum neye çıkıyor?
Bugün de hava çok güzel. Yani ben normalde hiç tişörtsüz, eldivensiz bil-, şey, montsuz, eldivensiz bilmiyorum. Ama hava bugün kırk iki kırk üç derece. Bir de ben montumu yıkadım. O yüzden montum da yok. Maalesef şey yapıyorum. Normal gidiyorum. Bu güvenlik mi var? Bu motor ne? Güvenli mi motorum? Güvenlik yok. Bugün de çok kalabalık. İnsanları rahatsız etmeden saygılı bir şekilde gezelim. Yani dostlarım, sizlere anlatacağım aslında bu kadar. Hani karar tabii ki sizin. Ne hoşunuza gidiyorsa, gönlünüz neyi istiyorsa ona binin. Benim sadece nacizane bir fikrim. Yeni öğrenecek, özet geçecek olursak, yeni öğrenecek biri için çok iyi bir motor. Bu motorun düşürüp kaldırdığınız zaman, bir parçası kırıldığı zaman bekleme yapmayacaksınız. Beklemeniz olmayacak. Önemli olan bu. Ben Bajaj servisine biz bunu arkadaşımıza alırken sorduğum ilk şey bu par-, bu motor nasıl değil, bu motorun yedek parçası var mı? Onlar da bu motor Türkiye'de satışa girmeden önce, e, yedek parçalarının getirildiği söylendi. İlk yaptıkları şey yedek parça getirmekmiş. Grenaj hariç bekleyeceğiniz bir parça yok. Grenaj zaten motorun hareket etmesine engel bir durum değil. O yüzden bu motoru tercih edebilirsiniz. Dominar mı bu mu derseniz, bilen birisi için, yani daha önce motosiklet kullanmış birisi için bence Dominar. Ama burada da bütçe meselesi. Dominar şu anda yüz otuz bir bin lira, bu yüz on beş bin lira. Arada on beş bin lira var. Bu on beş bin lirayı vermeyip ekipmana yatırabilir misiniz? Kesinlikle olabilir ama şimdi bu motoru böyle anlatıyoruz ama bu motorun mesela uzun yol performansını hiç bilmiyorum. Sonuçta yağ soğutmalı bir motor. Yani Hindistan gibi bir coğrafyada da kullanılıyor bu motor. Orada dur kalk dur kalk çok yapılıyor. Yağ soğutmalı bir motor olmasına rağmen bir problem yaşansaydı zaten onu öngörürlerdi Bajaj mühendisleri. Yani satış stratejisi için sadece böyle bir hata yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü önemli bir husus soğutma mevzusu.
Yani şişeceğini falan filan düşünmüyorum. Ha tabii bu iki kişi binip arkaya çanta koyup motora yük bindirdiğimiz zaman durum ne olur? Göreceğiz. Ama ben bile almayı düşünebilirim ya. Yani ben Dominar'ımı sattım, ben bile düşünebilirim yani. Daha hafif, günlük kullanıma daha çok gelebilecek bir şey. Daha şık duruyor. Kafa tasarımı olsun. Şöyle, bence yakıt tüketimi de daha aşağıdadır bunun Dominar iki yüz elliye göre. Çünkü daha hafif. Orta ayağı var. <laughs> Çok enteresan ama Dominar gibi tur versiyonu <laughs> çıkarttıkları bir motora orta ayak üretmeyen firma bunda orta ayağı standart gönderiyor. İlginç. Keşke Dominar'ları da artık orta ayakla beraber gönderseler. Orta sehpa ile orta ayak ne? Orta sehpa ile beraber gönderseler. Ama durum bu şekilde. Yani bu tatlış motoru ben herkese öneririm. Umarım herkes gönlündeki motora sahip olur. Barkın abinin dediği gibi o kötü, o motor şöyle, bu motor böyle değil. Altınızdaki motor en iyi motor. Her bindiğinizde yüzünüz gülüyorsa ondan daha iyi bir alet yoktur. Tipi değişir, gidişi değişir, hissettirdikleri şey değişmez. Hepsinin verdiği his mükemmeldir. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.